Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram'dan takipçi, beğeni, izlenme sayılarımızı bedava bir şekilde nasıl arttıracağız onlardan bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar e, açıklama bölümüne Telegram linkimizi bıraktık. Hem grup sohbeti arkadaşlar hem de yeni para kazanma videoları, yeni Instagram takipçi videolarını orada daha detaylı bir şekilde, yazılı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. E, oraya da mutlaka gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İsterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben böyle bir hesap açtım. Gördüğünüz üzere bir iki tane fotoğraf yükledim. Sonra biraz takip ettiği, biraz takipçisi, biyografisi falan var arkadaşlar. Sizler de bu şekilde bir hesap açın. Bakın ben bu hesabı yaklaşık dokuz on ay oldu kullanıyorum. Hala kapanmadı. Size bu şekilde hesap açarsanız hesabınız kapanmaz. Yeni e, göstereceğim sitelerde e, normal bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında hemen Chrome'a geliyoruz. Açıklama bölümünde ben zaten linki bıraktım. Sitemizin ismi takipçigen nokta com. Hemen giriş yapa basıyoruz. Ve buraya hesabımızın girişini yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yapa bastım. Ama sanki şifresi yanlış olacak. Böyle bir şey değil. Evet doğru. Hemen yeni şifre yazıyorum. Bitti dedim. Giriş yapa bastım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, sizin desteğinize ihtiyacım var. O yüzden e, videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Evet, şu an gördüğünüz üzere siteye girmiş bulunmaktayız. yetmiş beş beğeni, üç yüz elli takipçi, yirmi beş yorum, beş yüz iki ay görüntülenme, iki bin beş yüz izlenme, iki yüz elli kaydetme ve iki yüz elli de I G T V izlenme kredimiz mevcut. Burada gözünüze çarpan muhtemelen takipçi kredisidir arkadaşlar. Takipçi kredisi üç yüz elli veriyor. Bu tür sitelerde, yani benim gösterdiğim sitelerde genellikle takipçiyi tam atan ve kredini normal bir düzeyde veren siteler oluyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere bu sitede üç yüz elli tane kredi var ve kredinin hepsini de atıyor arkadaşlar. E, lakin şöyle bir şey var. Bazı zamanlarda atım yaptığınızda eğer çok kişi giriş yapıyorsa bazen e, bu gönderimde kullanıcı kalmadığı için az gönderir. Mesela üç yüz elli değil de iki yüz doksan gönderir, üç yüz gönderir veya yüz elli yüz seksen gönderir. O yüzden arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bir hesapla giriş yapmayın arkadaşlar. Elinizden geliyorsa yaklaşık bir, e, on, on tane yakın bir hesap açın. Yani eğer bilgisayarınız varsa daha iyi olur. Bu niye tutuk? Heh. Hemen yazıyorum bir saniye. Eğer bilgisayarınız varsa daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama telefonunuz varsa, e, size tavsiyem beş altı tane hesap açın. Ve bu beş altı hesapla her saat başı giriş yapın arkadaşlar. Her saat başı mesela üç yüz elli tane takipçi diyor, on tane hesap zaten üç bin beş yüz tane takipçi diyor. Siz bunu günde üç dört kere yaparsanız zaten bu iki bin üç bin takipçi ediyor arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiği kadar fazla hesaplarla giriş yapın. Hesaplar da benim gösterdiğim hesap gibi olsun ki kapanmasın arkadaşlar. Daha sonra zaten takipçileriniz göreceksiniz ki belirgin bir şekilde artmış olacak arkadaşlar. Şimdi biz bunun gelmesini beklemeyelim.
Çünkü zaten iki dakika bizi bekleyecek burada. Dediğim gibi isterseniz kendinize beğeni de atmak isterseniz beğeniyi de hemen geliyorsunuz burada bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Ve burada hemen beğeninize veya videonuza veya yorumunuza buraya hemen bağlantıyı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ya ben bu iPhone'u yeni aldım, alışamadım <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın. Gönderiyi bul dedim. Evet, şu an buldu gönderiyi ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen elli yazıyorum mesela, gönderim başlat diyorum. Bu şekilde gönderilerinize e, beğeni, izlenme atabilirsiniz. Bakın gö- gördüğünüz gibi mesela şu an e, yeterli beğeni üzeri kalmadı arkadaşlar. O yüzden gönderim yapmıyor. Bir saat sonra tekrar denerseniz gönderim yapar veya yarım saat sonra. Bazen böyle problemler olabiliyor arkadaşlar. Onları da zaten normal karşılamak gerek. Dediğim gibi sitenin linki açıklama bölümünde mevcuttur arkadaşlar. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Erzen Medya nokta com linki de açıklamada mevcuttur. Takipçi, beğeni, izlenme almak isterseniz Erzen Medya üzerinden güvenilir ve kaliteli bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Papara Yenilerde tüm banka kartları ile ödeme gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, isterseniz videoyu kapatıyorum. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle e, şeyleri de göstermek istiyorum. Servislerimizi, kategorilerimizi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, buradan kendinize takipçi, beğeni, yorum alabilirsiniz arkadaşlar. Videom kadardı. Şimdilik kendinize bakın. Hoşça kalın.